Arkadaşlar bugün Roblox'ta kaykay oyunu oynuyoruz ama bu sefer mağazadan pahalı kaykayı alacağız arkadaşlar. Turbo board var burada, hızı doksanmış ama dört yüz Robux arkadaşlar, harcayalım mı? Siz de like atmayı unutmayın. Hemen turbo board'umuzu aldık arkadaşlar. Yalnız bayağı iyi. Of, hızına bak. O zaman hemen başlayalım arkadaşlar. üç iki bir başla. Bakalım turbo board'la oynayabilecek miyiz? Oğlum bayağı hızlı lan. Oo, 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 yanlış düştü. Tamam arkadaşlar, çok hızlıyız, birazcık dikkatli olmamız lazım. Ya ya bir daha bir daha bir daha. Ya tamam, güzel, sıkıntı yok. Yalnız gittikçe leveller zorlaşıyor. Şu an suyun altındayız arkadaşlar. Bakalım suyun altında ne kadar ilerleyeceğiz. Hayır hayır, düşme düşme düşme. Of, düşüyordum, hayır düşme düşme. Tamam. Tam trampolin geldi. Trampolinleri hiç sevmiyorum ya. Bunlar bazen zorluyor bizi arkadaşlar. Top geldi. Topa dikkat, topa dikkat, geçti tamam. Buradan geçer miyiz? Tak tak. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Bir daha bir daha bir tamam. Burada ince var. Dikkat, buraya geçme tamam. Hop, tahtalardan zıpla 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 zıpla. Ha, tamam. Uf. Allah, çok zorlaşıyor arkadaşlar. Çabuk video like atın bu arada. Eğer üç saniye içinde ölmezsem videoya like atın. üç iki bir sıfır ölmedim. Like atacaksınız arkadaşlar. Hemen doğduk tekrardan. Koştuk. Hop, bunu geçtik tamam. Ne diyor? Oha, çok çok uçtum çok uçtum çok uçtum ama ya. Bu kadar uçmamam lazımdı. Bir dakika, bir yavaş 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 bir daha yavaş bir de bir de bir de. Of, ucundan ucundan. Bu ne? Burada biri var. A F K bırakmış. Aa, burası biraz zor. Burası biraz zor. Bu düşüyordu sanırım. Zıpla zıpla zıpla. Bir de zıpla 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 zıpla. Tamam tamam. Of, bu seviye çok zormuş arkadaşlar. Hemen öbür seviyeye geçmemiz lazım. Hop, yandan, ah be, kandıramadık ya. Kırmızı duvarı kandıramadık arkadaşlar. Bir anda tak. Özel kaykayı aldığımız için her yerden zıplayabiliyoruz arkadaşlar. Oyunun bize verdiği ilk kaykay bu kadar güçlü zıplamıyordu. O yüzden çok rahat bir şekilde geçebiliyoruz. Mayınlara basmamamız lazım. Mayına basma, burada yine biri var. Ay, unuttum unuttum. Duvardan kayabiliyor muyum? Oo, gizli hareketi de yaptık ha. Gizli hareket. Hop, hızlandık. Trampolin. Oh, duvar varmış burada. Bir dakika. Bir dakika, duvarı geç. Geç geç. Tamam tamam tamam. Yine hızlanacağız. Vum. Tam burasını tek tek atarım bence buraya. Oo. O böyle ya. Yine düştük arkadaşlar ya. Yani ne kadar iyi kaykayımız olursa olsun biz ne kadar iyiysek o kadar daha iyi konuşamadım ya. Ölmekten konuşamıyorum arkadaşlar. Ne diyordum? Yani kaykayınız ne kadar iyi olursa olsun eğer siz kötü oynuyorsanız kötüsünüzdür yani. Biz şu an onu göstermiş olduk. Topa değmem sanırım. Aynen. Oo, burada X varmış. Bayağı hızlı. Bayağı hızlı. Aa, çamura takıldım ya. Çamura nasıl takıldım ben? Bu sefer de çok hızlı gittiğimiz için öldük. Bir daha bir daha bir daha. Zıpla, tamam tamam. Ne, ne burası? Oo, burada zormuş derken kaydım tamam. Zıpla. Tamam, checkpoint aldık. Hop, burada bizi sağa doğru ittiriyor şeyler, fanlar. Tamam, buraya da geçtik. Burada biraz yavaşlayacağız yavaşlayacağız. Oo, bunlar kırılıyor tamam.
Geçtik. Şunu düşeceğim. Şunu atlayacağım, geçtim tamam. E, oha ne kadar yavaş lan duvar. Şöyle hemen indirgandi, şöyle indirgandi, hop durdum durdum. Duvar bey açılır mısınız lütfen?
Lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Ya bu ne abi, duvar çok yavaş, çok bekletti. Topa dikkat, topa dikkat. Topu dojladık <laughs> derken bunu varmış, onu görmedim, bunu görmedim, tamam. Topa bir daha dikkat, hızlandık. Bir daha zıpladık. Hop yavaşladık. Bir daha zıpladık. Bir daha zıpladık. Hadi yüzde kırk beş, yüzde yüz olması lazım. Bitirmemiz lazım hadi. Kaydık buradan. Bu arada abone değilseniz abone de olun arkadaşlar. Bence bu video ile beraber üç yüz aboneye ulaşırız. Ben sizin için video çekiyorum. Siz de abone olun. Bildirimleri de açın. <laughs> Ya hayır ya. Çok saçma düştüm daha doğrusu. Hop. Bekle bekle. Tamam geç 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 geç. Tamam. Oğlum bu su altı bölümü çok zor. Of. Var ya düşüyorduk. Ha. Aha tamam. Bir dakika, burada merdiven var. Bir zıpla, iki zıpla, üç zıpla. Tamam, merdivende biraz sakin olacağız arkadaşlar. Geçtik. Burada yine top var. Topu unutmayalım. Topu bekleyelim. Top buyurun. Yol önceliği sizde. Hop, mayına basma. Şimdi şunu şöylece geçtik. Tıs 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 tıs. Tamam tamam. Oha bura, burana şöyle uf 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 uf. Çok iyi geçtim burayı. Burayı çok iyi geçtim. Tamam. Tamam zıpla zıpla. Ha, tamam okey. Aha burada bayağı birileri takılmış arkadaşlar. Tabii onların kaykayları çok iyi olmadığı için geçemiyorlar sanırım. Şöylecene hop, şöylecene hop, şöylecene hop, şöylecene. Oo, tek attık. Siz de orada takılın tabii. Ha, burada uçacağız galiba. Şöyle yaptık. Bekliyor muyuz? Aa bekliyoruz. Tamam güzel. Bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha. Uçan asansör yapmışlar arkadaşlar. Bunu da geçti. Hayır hızlanmam lazımdı, geçemeyeceğim. Aa geçtim ama ah be. Şeye çarpma, çamura çarpma. Burada bir yavaşla, burada bir yavaşla. Sanırım şu ortadakine basınca da köpek balığı çıkıyor arkadaşlar. Bu ar- ah be yine düştüm, yine düştüm. Bu arada bu kaykayın özelliği çok hızlı e, zıplayabilmesi, çok fazla zıplayabilmesi arkadaşlar. Normalden geçemeyeceğimiz yerleri bu kaykay sayesinde geçebiliyoruz ucundan. Bir daha bir daha hadi, hadi, hadi şuradan tam en ucuna geleyim, durayım. Bir daha zıplayayım, buna tek atarım. Zıp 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 zıp. Zıp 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 zıp. Tam buraya da geçtim. Wow! <laughs> Oraya çok hızlı geçtim orayı. Hadi yüzde yetmiş iki, hadi bitiyor bitiyor bitiyor. Bitiyor hadi, çok az kaldı, yüzde yetmiş beş. Bence hiç durmadan geçebiliriz arkadaşlar. Burada hızlı oynayalım. Tamam geçtim. Buraya da geçtim. Topa yetişmeyeceğim. Topa yetişmeyeceğim. Uf, uf, of, çok hızlı, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hadi. Hayır be, ah be. Çok fazla gaza geldik arkadaşlar. Gaza geldiğimiz için tekrardan düştük. Yani bu oyunda gaza gelmek çok iyi bir şey değil arkadaşlar. Şunu hizalayacağız. Şöyle durduk. Checkpoint'imizi aldık. Şuradan geçtik. Çamura bas ama yani trampolinden de kay değil mi yani Zegablox?
Ya ben ne kadar ap... Bir insan hatalarından hiç mi ders almaz? Tamam, artık artık hatamızdan ders aldık. Yukarıdan gidersem ne olur? Yukarısı daha mı zor? Anlamadım ki. Geçtik buraya da, tamam. Hop trampolin. Topu geç. yüzde seksen altı çok az kaldı arkadaşlar. Bir dakika falan kaldı. seksen yedi. Topu değmem bence. Değmedi o bu arada. Videoyu geri sarın, tekrar izleyin orayı. Değmedi o. Değmedi. Değmedi. Bu, bu da değmedi. Tamam. Oo, bura biraz zor gibi. Burada zıplarım. Şeye ihtiyacım yok. Fana ihtiyacım yok. yüzde doksan <coughs> konuşamıyorum arkadaşlar. Çok öksürdüm ya. Hayır ya. Tamam, su altı güzel de sıkılmadık mı arkadaşlar su altından? Topu hizaladım. Hızımı aldım. Tamam, doksan iki, doksan üç. Bence burada yavaşlamadan geçeriz derken. Fuu. Oha, oha, hile var. Oha, hile açtım arkadaşlar. O değdi bu arada. Bu sefer de değdi yani. Hile, hile, hile gibi bir şey oldu. Neyse, yüzde doksan dokuz. Evet, seviyemizi bitirdik arkadaşlar. Haydi gelin yeni bölgeye geçelim. Arkadaşlar yeni bölgedeyiz. Yeni bölge ormanlık bu arada. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Burası daha zevkli gibi, daha güzel gözüküyor derken derken tam kaçtık. Kaçtık kaçtık kaçtık. Top var orada. Tamam, topu geçtik. Bir daha geçtik. Bir daha geçtik. Abi böyle zıplamalı bölümleri ben çok sevmiyorum arkadaşlar ya. Ben biraz daha böyle bir anda hızlanabileceğimiz, uçabileceğimiz bölümleri seviyorum. Yalnız seviyeler arttıkça zorluk da ya. Oradan da düşmezsin. Oo, oha, topa kafa attık arkadaşlar. Kafa attığımız için düşmedik. Bence burayı yavaşlamadan... Aa yok, burayı yavaşlamadan geçemeyiz. Şu aradan kayarım ama. Bence şuraya tek... Abi değdim ama geçtim ama. Geçmedim mi ben oraya? Neyse, geçmemişiz arkadaşlar. Düzgün geçelim. Yavaş geçelim. Acelemiz yok. Acelemiz yok. Daha yüzde ondayız. yüzde on bir oldu. Bu çamura takılırsak öleriz. Burada uçarız. Hoppala. Buraya da geçtim. Buraya da bence şöyle... Uuu, oraya iyi geçtim ama mayına çarpma ama mayına. Oraya mayını kim koydu arkadaşlar ya? Oraya mayını bizim bizim düşmanlarımız koymuş. Aa, geçtim tamam. Şimdi burada topa dikkat etsem, şöyle yapsam. Burası da zor gibi azıcık. Abi ara, arada boşluk mu vardı? Gerçekten o arada boşluk mu vardı arkadaşlar? Ben direkt trampolinden zıplarız diye düşünmüştüm. İşler çok da beklediğimiz gibi gitmedi. Sanırım burada yukarıdan gitmek daha mantıklı. Yukarıda çünkü hiç kırmızı şeylerden yok. Topa değmeyeceğim. Şöyle kaydım. Oo, burayı tekte geçmek gerekiyormuş. Oo, iyi kaydım oradan, yetmeyecek. Abi şu hızlandırıcıları çok bazen saçma yerlere koyuyorlar. Yani Bak yine yine aynı hata. Ya ben gerçekten akıllanmıyorum arkadaşlar. Ben gerçekten akıllanmıyorum. Her like bir akıl. Her like Zegablox'a bir akıl. Artık like'larınızı aldığıma göre akıllandım. Burayı hızlı bir şekilde geçebilirim arkadaşlar. Burada çubuğu bir şöyle bir bekleyelim. Sakin olalım. Burada yine topumuz var. Bence burayı hızlı geçerim. Aynen. Oo, çok uçtuk. Ona değme. Vuu, random atladım bu arada. Geçmeyeceğini biliyordum. Yani bir geçme beklentim olmadan A, a, atladı. Buraya tam buraya da geçtim. Tam tam hop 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 hop. Buralar zormuş arkadaşlar. Buraları birazcık dikkatli geçmemiz lazım. Tamam geçtik. Hop hop hop. Oha abi, o, öyle gelinir mi ama yani? O hızla gelinir mi? Arkamdan geliyor değil mi? Arkamdan geliyor. Tamam geçtim. Hop bir daha bir daha bir daha. O, bu ne? Ora ne? Ora ne lan? Ana alt tarafı komple duvar yapmışlar. Şimdi burada fanlara takılmamamız lazım ama kaykayımız güçlü olduğu için arkadaşlar, yani o fanlar bize çok etki etmiyor. Biz çok hızlanabiliyoruz. Çok hızlandığımız için de çok da önemli olmuyor. Tamam şimdi burayı şöyle tek attım. Burada fanlardan şöyle bir uçalım azıcık, sonra hızlanalım. Tamam şu aradan da geçtim. Hadi. Oo, ta en yukarıdan uçtum. Kay e, tamam tamam hadi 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 geç tamam. Aha ileride birileri var. Merhaba arkadaşlar, merhaba. Benim adım Zegablox. Sen öyle mayına basar. Oo, hızlanmam neyse tamam gerek kalmadı. Benim adım Zegablox. En iyi kaykayı ben kayarım. Burada yine biri var. Merhaba, sen niye bekliyorsun orada? Neyse bek sen orada bekle. Sen orada bekle. Allah. Yine en sevmediğim bölümlere geldik arkadaşlar. Böyle yavaşlayıp böyle pıt pıt zıplayınca benim hiç hoşuma gitmiyor. Ben böyle hiç yavaşlamadan hızlanmak istiyorum. Şu çubuğu dojlayalım. Şu aradan geçelim. Aynen. Bu arada elim iyice alıştı. Aa, düz, top var arkamda, tamam. Şöyle hile gibi. Ah be. Neyse. Doğru yollardan bitirmemiz lazım arkadaşlar. Ben bazen böyle aralardan kayıyorum. Buradan yeşil atlar mı? Aha lan yanımda biri vardı. Korkuttu beni bir anda. O, o, o ne? O nasıl değmedi? O nasıl değmedi? Arkadaşlar yine hile açtık gibi bir şey oldu. Yine geçtim. Ucundan ama ucundan ama düşme yani neyse. Hadi. Aa, kay. Kay kay. O değmedi. Değmedi o. O de, düğüm düşmedim bir de. Tamam tamam tamam. Bu ne? Burası mayın tarlası gibi bir şeymiş. Of. Of o hareket yani ne, ne diyeyim ben? Ben daha ne diyeyim? Burada biraz yavaşlayalım. <laughs> Burada e, ha tamam. Oha oha her yer kırmızı olmuş. Tamam bunu da geçtim. Hadi yarısından fazlasını bitirdik derken nazarı değdiriyoruz arkadaşlar. Şimdi benim kaykay güçlü. Ben buraya tek atıyorum. Aynen. Niye uğraşıyorum ki? Ben bazen sanki böyle altımda hani ucuz kaykay, kötü kaykay varmış gibi böyle zor yollardan gitmeye çalışıyorum. Tamam yukarıya görelim tekrardan. Aldık şeyimizi, checkpoint'imizi. Topu bekleyelim. Top Bey buyurun. Yol sizin, yol sizin. Tamam.
Şuraya da bence geçerim. Oraya ihtiyacım yok. Bence buraya da şöyle ikili ikili atları derken top kafamızı, yani bize resmen saç tıraşı yaptı top. Neyse geçtik, sıkıntı yok. Yine zor bölümlerden birisi. Yine zor yerlerden birisi, tamam. Wee, wee. Geçer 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 ha, tamam. Çok hızlıydım çünkü geçmemesi çok saçma olurdu. O geliyor, şu geliyor, bu geliyor, tamam. Bu sefer iyi geçtik. Şu ortadakine mi zıplıyoruz? Yok, bunun yanından geçiyoruz. Tamam, yine burada şey varmış. Ee, tamam. Hop bir daha, tamam. Yine yanlış aldık ama yeteri kadar hızımız oldu. Bence burayı dikkatli geçelim. Hop. Hop ucundan, hop ucundan. Uf. Kapı bey, kapı bey açılır mısınız? Açılın çabuk. Tamam, teşekkürler. Kapı bey, kapı bey açılın. Tamam. Burada ne varmış? Burada top var. Ee, bu tahtalar. Oo, kırılan tahta varmış burada, tamam. Burayı da geçtik. Aa, kırmızı şey görmedim ama ya. Abi adalet adaletli değil ama ya. Kırmızı görmedim ama. Bir dakika, bura biraz zor gibi. Şimdi kırmızı gelsin. Gelsin gitsin. Gelsin gitsin. Aynen geldi gitti. Çamura takılma, topu geç. Bir daha zıpla. Ya işte plan yaptığınız zaman arkadaşlar hiç sıkıntı olmuyor. Hiç sıkıntıcıklar olmuyor. Oo bak iyi durdum. İyi geçtim. Buraya da geçtim mi? Abi değmedi o. Ya, yarısı değdi. Karakterin yarısı değince de şey oluyor mu? Yani sayılmaması lazım. Neyse geçtik. yüzde yetmiş altı, yüzde yetmiş yedi. Hadi hadi. Hadi bitireceğiz, bitireceğiz. Uf, bu seviye bayağı uzun sürmüş ama ya onu görmedim. Çamur, çamur, şekil çamur. Şimdi burada bir hız alalım. Hızımızı aldık. Yanından dojladık. Ah, heh, hızlanalım şöyle. En sevdiğimiz yerler. Top top bir şey yapmaz. Top geliyor ama top geliyor. Ha tamam. Hop trampolin. Bir daha trampolin. Top değecek, top değecek. Tamam değmedi. yüzde seksen iki hadi, hadi, çok az kaldı. otuz saniye, bir dakika falan kaldı. Çok az kaldı. Hadi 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 hadi. Oo burada sıkıntı. Bur Aa şey varmış aşağıda, görmedik onu. Uçurun beni, uçur ama ama düzgün yere uçur. Ama düzgün yere uçur ha, tamam. yüzde seksen beş hadi bitiyor bitiyor bitiyor. Eh, şöyle aradan kaydık. Topu bekle, topu bekle. Tamam, bir daha aradan kaydık. Tam buradan sonra da artık hadi şey challenge yapalım. Hiç düşmeme challenge yapalım. Bu sayılmaz. Bu Trump şeydi çünkü. Fan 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 düşme sayıl. Ne ne? Bir dakika, ne? Buraya ne? Bu. Ha, şöyle yapacağız. Ana ben nereden bileyim onun beni şey yaptığını arkadaşlar yani. Hiç oyun ya orayı kırmızıya boyasaydım bari. Niye kırmızıya boyamadın oyun? Niye bize şey yapıyorsun? Indiragande yapıyorsun? Tamam neyse. Oyunun bize indiregandirelerine rağmen geçiyoruz arkadaşlar. Evet, tamam buraya da geçtik. Hadi doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı. Aa, topa değmedi. Aa, topa değmedi. <laughs> Hayır zıplamayı unuttum. Hayır zıplamayı unuttum ya. Benim hatam, benim hatam. doksan beş hadi. Hayır topa çarptı. Hayır sesim gitti arkadaşlar. Tamam ciddi olalım, hadi ciddi olalım. Hadi bitireceğiz, bitireceğiz. Bitiyor, bitiyor, bitiyor. Bow. Bow. Hop. Gel lan gel çabuk. Sen mi adamsın ben mi adamım? Arkamdan geliyor. Oo, tamam. Ve bu seviyede burada biter arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Daha fazla kaykay oyunu gelsin istiyorsanız yorumlarda yazın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.